Kerem Bürsin oyunculuğa nasıl başladı? Yönetmen Altan Dönmez'in bir sözü Kerem Bürsin'in hayatını değiştirdi. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin, YouTube'da yayınlanan Senaryo Sohbetleri programına konuk oldu. Yönetmen Bora Talat Oyacı, Türkiye'ye geldiğinde neler yaşadığını sordu. iki bin on üç yılında A B D'den Türkiye'ye gelen Kerem Bürsin, hayatın akışı içinde hareket ettiğini ve geri dönmek üzere geldiğini anlattı. Türkiye'de kalmak gibi bir hedefi olmayan oyuncu, o dönemde tanıştığı cast yönetmeni Mine Güler ile altı ay bir çalışma yürüttü. Diksiyon dersleri de alan ve okuduğu kitaplarla kelime hazinesini geliştiren Kerem Bürsin, yine de geri dönmeyi düşünüyordu. Türkiye'de piyasadan kimseyi tanımadığını anlatan oyuncu, altı ay geçtikten sonra A B D'ye dönmek için planlar yaptı. Tam da o dönemde D Yapım ile Güneşi Beklerken dizisi için görüşen Kerem Bürsin, senaryoyu okuduğunu ve kendisine önerilen Kerem Sayer karakterini yapabileceğini gördüğünü anlattı. Bürsin, o günleri şöyle anlattı. Gittim D Yapım'a. Bana bakıyorlar. İnceliyorlar. Aksanı ne kadar tatlı, dendi. Acaba oynayabilir mi? Senaryoyu atın bakayım, dedim. Senaryoyu okudum. Ofise geri gittim, ben bunu yaparım, dedim. Sonra otüdyon verdim. Orada Altan Dönmez Hoca hemen ikna olmuştu. Tamam bu çocuk kesin olur dedi. Kerem Bürsin, Güneşi Beklerken dizisinin yönetmeni Altan Dönmez'i daha ilk denemede ikna etti ve iki hafta sonra A B D'ye dönme planından vazgeçerek Güneşi Beklerken dizisine başladı. Hem Mine Güler hem de Altan Dönmez, ünlü oyuncunun Türkiye'de geldiği noktaya ulaşmasında çok önemli bir fırsatı ona sunmuş oldu. iki bin on dört yılında yapılan Altın Kelebek Televizyon Yıldızları Ödülleri'nde, Güneşi Beklerken dizisiyle en iyi dizi yönetmeni ödülünü kazanan isim de Altan Dönmez olmuştu. Altan Dönmez'i bu dizide kurduğu dünya, oyuncularıyla iletişimi, ekibiyle bağı başarının arka planındaki faktörlerden birisiydi. Yumuşak başlı, sorun çözücü, babacan bir edası olan Altan Dönmez, güleç yüzlü birisi olarak da biliniyor. Kerem Bürsin tüm bu yaşadıklarını açık sözlülükle anlattı.